LetGo tarzı bir Android uygulamasının ikinci dersinde birlikteyiz. Ben Nurullah Taş. Kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi burada ana sayfanın şu alt menüyü bir kapatayım. Ana sayfanın tasarımına geçeceğim. Şurayı da şöyle alayım. Ana sayfanın tasarımına ben Relative Layout kullanacağım. Relative Layout neydi arkadaşlar? Relative, Relative Layout. Şurada bir kontrolüm var mesela. Sayfanın altında olsun, onun üstünde şu alsın, onun sağında şu alsın. Bir diğer kontrole göre göreceli bir şekilde ayarlama yaptığımız e, yerleşim türüydü. Şimdi bunu sileyim. Var olan text view'ı. Kendi tasarımımı yapacağım. Bunun için arkadaşlar şu aşağıda yan yana menüler olmasını istiyorum. Bunu ben bottom aşağı demek navigation view'la yapıyorum. Tab tuşuna bastım. Genişliği komple her yeri kaplasın. Match parent. Yüksekliği içindekiler ne kadar yer kaplıyorsa o kadar yer kaplasın arkadaşlar. Şöyle bunu bir kapatayım. Yukarıya geldiğimde buraya düştüğünü görüyoruz. Şimdi daha bir net görelim. Bir tane daha bir şey ekleyeyim. Ee, app deyip menü deyip bir önceki derste oluşturduğum menüyü add menüden alt menüyü buraya bağlıyorum arkadaşlar. Biraz bekleyince şunların geldiğini görüyoruz. Bunların sembolü hep aynı geliyor. Programı bir kapatıp yeniden açınca e, eklediğim diğer menüler gelir. Ne demiştik? Relative layout, göreceli yerleşim. Bunu aşağıya alacağım. Bunun için de geliyorum. Diyorum ki e, align parent bottom true. Şimdi aşağıya alacaktır bunu arkadaşlar. Şurada aşağıya aldığını görebiliyoruz. Programı bir kapatıp kendin aynı projeyi yeniden açınca şu ikonların eklediğimiz ikonlar olarak geldiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Ee, önceki Android sürümlerinde böyle bir sorun yoktu. Direkt görünüyordu ama bu Android sürümünde her Android sürümünde olan bazı hatalar, yeni hatalar geliyor. Bunu kapatıp açınca tekrardan ana sayfa, sohbetler, favoriler ve hesabım ikonlarının geldiğini görebiliyoruz. Şimdi burada ana sayfa görünüyor ama diğerlerinin altlarındaki görünmüyor. O etiketleri de görünür, görünür yapalım. Bunun için app deyip label visibility modu da true yaparsam diğer etiketler de gelecektir. Bu arada true değil de labeled yaparsam arkadaşlar. Yani etiketli bir şekilde görünsün. Burada sohbet, satış inaktif olan sekmemde bir ikon eklememiştik. Onun için özel bir buton ekleyeceğim. Favoriler ve hesabım diye geldiğini görebiliyoruz. Buna bir de I D vereyim. I D at I D e, bottom yani alt N V alt navigation view olduğunu anlayayım diye. Ne dedik az önce? Şuraya bir yuvarlak satış butonu eklemek istiyorum. Ee, Android Studio'da yuvarlak butonu floating button diye ekleyebilirim. Genişliği de yüksekliği de boyutu ne kadarsa o kadar olacak şekilde olsun. Şunu bir kapatayım. Relative layout'ta eklenen her şey şöyle yukarıya geliyor. Onu bahsetmiştik. Buna bir de I D verelim arkadaşlar. Satis fab olsun. Yani satış floating buton olsun. Bunu şu ortaya getirmek istiyorum. Önce bir aşağı getirmem lazım. Align parent bottom true. Aşağıya alıyor arkadaşlar. Şuraya geldiğini görebiliyoruz. Şimdi bunu bir de e, merkeze alayım. Center horizontal, yatay olarak alacağım. Bunu da yine true yaptığımda butonun ortaya geldiğini görebiliyorum. Aşağıdan boşluk bırakayım biraz yukarı çıksın diye. Gelip buraya e, margin boşluk bottom e, boşluk birimi otuz D P olsun. Şöyle şurada görebiliyoruz. Biraz daha arttırayım. otuz beş D P. Biraz daha yukarıya geldiğini görebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bunun bir de ikonu olsun. Ekleme ikonu. Bunun için şu proje kısmına geliyorum. Tekrar bir ikon ekliyorum. Vector Asset şeklinde. Ee, şurayı tıklayayım. İkonları yüklesin. Add, ekle butonu, yani şu ilk olan. Bunu da yuvarlak bir şekilde ekletmek istiyorum. Bunun için şu kısmın aktif olmasını bekleyeyim. Bilgisayarından kaynaklı bazı bekleme süreleri olabiliyor. Şuranın aktif olmasını bekliyorum. Geldi round yuvarlak. Okey. Şimdi beyaz vesaire vesaire. Şuna da ilk ikon ekle beyaz diyeyim. Next deyip finish dediğimde ikon ekle beyazın şuraya geldiğini görebiliyorum. Şu proje kısmını tekrardan küçültebilirim. Şimdi bunu gelip şu butonun ikonu alarak ayarlamam lazım. Source, bunun kaynağı Android Source. Ekle diye aratırsam arkadaşlar bana bir şey önerecektir. Şunu önerdi. Tab tuşuyla çağırdım. Şuraya geldiğini görebiliyorum. Şimdi gelip şurada tint diyorum. App bekleyeyim. İki nokta üst üste background tint white diyorum arkadaşlar. Şöyle şurayı beyaz yapıyor. Ee, sadece tint'i white yapsam ne olur? App tint.
Şu ikonun beyaz olduğunu görebiliyorum. Arka planını da arkadaşlar bir renk yapayım, renk yapayım. O da app, az önce gösterdiğim background tint'ten mesela beyazı seçsem, şuraya renk gelse, bu renkten arkadaşlar proje renkleri var. E, renkler kısmına gidiyorum. Proje. Şöyle colors kısmına gideceğim. O da nerede? Values'ta colors. Gelip şuradan kopyalayıp yapıştırıyorum. Mor renk sıfır bir olsun. Morumsu bir renk seçeceğim arkadaşlar. Şöyle şu olsun. <clears throat> Pardon. Şimdi gelip projeyi kapatıyorum. Renkler kısmında bu rengim var. Artık bunu çağırabilirim. Gelip şuradan rengi seçip mor renk sıfır biri seçince arka planının mor olmasını bekliyordum ama siyahımsı bir şey oldu. O zaman şöyle yapayım. Şimdi burada mor gözüküyor. Orada siyah gözüktü. Bir arka plan şimdilik gri bir şekilde kalabilir. Önemli değil arkadaşlar. İleride yine ona bakarız. Şimdi arkadaşlar şu Bottom Navigation View'un kendisine gelip App deyip Elevation deyip beş değil de üç D P'lik, şurada görmüyorsunuz ama Bottom Navigation View'a bir gölge verdirdik arkadaşlar. Belki kendi telefonunuzda daha rahat görebilirsiniz. Kendi bilgisayarınızda daha rahat görebilirsiniz. Şimdi şu kısmı arkadaşlar, Bottom Navigation View'un üst kısmına bir çizgi attıralım. Bunun için geliyorum. View diyorum. View'la çizgi attırabilirim. Ee, genişliği match parent olsun. Yüksekliği bir D P olsun. Arka planı background gri renk sıfır iki olsun. Ve üstünde olsun above layout above bottom N V'nin üstünde olsun. Şöyle kapatınca çizgi geldiğini görebiliyorsunuz. Şu kısmı arkadaşlar çizgi geldi. Şimdi bir tane daha relative layout ekleyeceğim. Şu yukarısı için ki biz buraya toolbar diyoruz. Gelip relative layout ekliyorum. Genişliği match parent, yüksekliği wrap content, yani kapladığı kadar olsun. Layout'u şu şekilde kapatıyorum relative layout'u. Buna bir de I D veriyorum. I D, at I D ne olsun? Toolbar relative layout. Şimdi bu toolbar'a gelip bir tane text view ekleyeceğim. Text view. İkisi de kapladığı kadar olsun. Wrap content. Wrap content. Buna bir de text vereyim arkadaşlar. Varsayılan olarak ana sayfa diye gözüksün. Ana sayfa. Şunu demek istiyorum arkadaşlar. Bu arada e, bunu merkeze de alalım.
Bu sefer şu şekilde alalım. Layout center in parent, bunu true yaparsak şöyle burada merkeze geldiğini görebiliyorum. Bunu bir kapatayım. Arkadaşlar mevzu şu. Bunu tıkladığında ana sayfa yazsın. Bunu tıkladığında sohbet sayfasında burada çerçevelerim olacak. Farklı farklı sayfalarım. Onun, yani yukarıda nerede olduğumuzu görelim istiyorum. Dolayısıyla başlığım burada görünecek. O zaman buna bir I D vereyim. Toolbar baslik text view olsun I D'si de. Bir tane de arkadaşlar stiline müdahale etmek istiyorum. Yazını, yazıyı biraz daha büyütmek istiyorum. Style body bir diye aratırsam şöyle geliyor. Text appearance. Tıklayınca şöyle metnin biraz daha büyüdüğünü görebiliyoruz. Fontunun biraz değiştiğini görebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar burada wrap content olmasın da biraz daha fazla olsun. elli beş D P biz verelim. Biraz daha genişlediğini görebilirim. Şimdi hep bir tane view daha kullanacağım arkadaşlar. Şu view'ı kopyalıyorum. Getirip şuraya yapıştırıyorum. Bu e, relative layout'un içine yapıştıracağım. Tekrardan kopyalamamış. Getirip şöyle yapıştırıyorum. Şimdi view'ım match parent e, şurada bu relative layout'un en altında olsun istiyorum. Align parent bottom true deyince şuraya geldiğini görebiliyorum. Bu relative layout'un en altına geldiğini görebiliyoruz. Şöyle bir şey oldu benim sayfam. Aşağıya doğru bir tasarım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey daha yapayım. Şu view'a bir I D vereyim. I D. Çünkü lazım olacak şimdi bana I D. View bir diye I D'mi verdim. Şu relative layout'un altına, alttaki bottom navigation'ın da üstüne şu aralığa işte buradaki sayfaları ekleyeceğim. Çerçeveleri ekleyeceğim. Ana sayfa, sohbet, satış, favoriler. Bunlar bu aralıkta görünecek. Tıkladığımda da şu toolbar değişecek. Sayfalar da burada değişecek. Çerçevelerimi ekleyeyim. Çerçeveleri eklediğimiz kontrolün ismi arkadaşlar şu relative'in altında view'un üstünde olacak. Kontrolün ismi frame layout. Genişliği kaplasın match parent, yüksekliği kaplasın match parent, komple her yeri kapladı. Buna bir kapatayım. I D vereyim. I D. Çerçeveler frame layout olduğunu söyleyelim. Şimdi altında olacak. O da ne olacak? Below. Neyin altında? Relative toolbar relative layout'un altında olacak. Üstünde olacak. Neyin üstünde olacak? Alttaki view çizgisinin üstünde olacak. Above.
View bir az önce eklediğimiz I D. Bakın arkadaşlar, çerçeveyi seçince şuradan başlayıp mavi bir hat şeklinde şuraya kadar devam ettiğini görebiliyoruz. Bu dersimiz bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.